Aldığım zaman bizim borcumuz iki buçuk milyar dolardı. Devrederken bir buçuk milyar dolarla devrettim. Ama şimdi üç milyar dolar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin borcu var. Fazlası var, azı yok. Bunların tek derdi kendi beceriksizliklerini örtmek, uhdelerine verilen kaynağı başka amaçlar için kullandıkları gerçeğini gözlerden kaçırmaktır. Türkiye'nin son otuz yılında mahalli idarelerde sahip olduğumuz tecrübenin bize işaret ettiği hakikat bunu gösteriyor. Tabii biz hükümet çalışmalarını yürütürken kimsenin siyasi kimliğine bakmıyoruz. Bakanlıklarımız ve kurumlarımız şehirlerimizle ilgili projeleri planlar ve hayata geçirirken sandık sonuçlarına veya belediye başkanının partisine göre hareket etmiyor. Bizim odaklandığımız tek yer, ülkemizin ve şehirlerimizin ihtiyacı, milletimizin beklentisidir. Nitekim daha dün İstanbul'da açılışını yaptığımız Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızca inşa edilen metro hattı bu anlayışın en son ve somut örneğidir. Aynı şekilde İzmir'de açtığımız şehir hastanesi bir başka örnektir. Türkiye'nin seksen bir vilayetinin her biri demokrasi ve kalkınma atılımlarımızdan, yatırımlarımızdan, projelerimizden, icraatlarımızdan ihtiyacı olan payı almıştır, almayı sürdürmektedir. Bu gerçekler ortada olmasına rağmen gözü ve gönlü şehrine hizmet etmek yerine başka yerlere dönük olanlara ne söyleseniz nafile. Şehirlerimiz hizmetini göremediği bu insanların sadece gölgesine bakmaktan, sadece afişlerini seyretmekten, sadece propagandasına maruz kalmaktan bıktı, usandı, yıldı. İnşallah otuz bir Mart'ta bu gölgeler şehirlerimizin üzerinden çekilecek ve insanlarımız gerçek belediyeciliğin, gönül belediyeciliğinin üretkenliğine kavuşacaktır. Bunun için biz her yerde ve her alanda eser ve hizmet siyasetiyle ülkemizi kalkındırmanın, büyütmenin, güçlendirmenin mücadelesini veriyoruz. Gerisi lafı güzaftır. Kendi belediye başkanlarımızdan ve adaylarımızdan isteğimiz milletten aldıkları emaneti layıkıyla taşıyacak şehremini kimliklerinden asla taviz vermeden gece gündüz çalışacaklardır.
Hiçbir zaman sadece seçimden seçime vatandaşımızı hatırlayan, seçimden seçime insanımızın kapısına giden bir kadro olmadık, olmayacağız. Biz hiçbir zaman vatandaşımızı aldatmaya kalkmadık. Seçim dönemlerinde verdiğimiz her sözün takipçisi olduk, her projemizi hayata geçirdik. Herhangi bir sebeple gereğini ifa edemediğimiz veya geciktirdiğimiz vaatlerimizin hesabını da milletimize açık yüreklilikle verdik. Belediye başkanlarımıza temel belediyecilik faaliyetlerini bir hakkın yerine getirme yanında hemşehrilerinin her bir ferdine günün yirmi dört saati, yılın üç yüz altmış beş günü kapılarının ve gönüllerinin açık olması gerektiğini hep söylüyoruz. Aynı hareket tarzını teşkilat mensuplarımıza, milletvekillerimize, bürokraside birlikte çalıştığımız arkadaşlarımıza da telkin ediyoruz. Böyle bir yaklaşımla ülkeye ve millete hizmet edenlerin ne şehirlerimiz ne insanlarımız arasında ayrımcılık, hele hele siyasi bağnazlık yapması asla düşünülemez. Bu sebeple daha önceki iki bin yirmi üç hedeflerimiz gibi bugünkü Türkiye Yüzyılı vizyonumuzu da ülkemizin ortak değeri, halkımızın ortak hayali olarak görüyoruz. Ülkemiz ve milletimiz için iyi olan, güzel olan, hayırlı olan her şeyin başımızın üzerinde, kalbimizin en mutena köşesinde yeri vardır. Ürettiğimiz, hayata geçirdiğimiz, ülkeye kazandırdığımız iyi, güzel, hayırlı olan her şeyin sahibi milletimizdir. Türkiye Yüzyılı şehirleri için gerçek belediyecilik programımızı da ülkemizde yaşayan her bir ferdin değeri olarak milletimize armağan ediyoruz. Aziz milletim, seçim beyannamemizin üzerine bina edildiği vizyonumuz, otuz yıllık belediyecilik birikimimizin ve ülkemizin siyasi, ekonomik, askeri gücüyle ulaştığı küresel güç seviyesinin mahsulüdür. Detayları basılı beyanname kitabımızda yer alan vizyonumuzun bazı temel ilkelerini burada kısaca sizlere hatırlatmak istiyorum. AK Parti olarak demokrasinin ve kalkınmanın yerelden başladığına inanıyoruz. Reformlar yoluyla Yerel yönetimlerin idari ve mali kapasitelerini güçlendirerek bu yolu hep açık tuttuk. İnsan öncelikli, hizmet odaklı anlayışı tahkim ederek milletimizi hayalleriyle buluşturduk. Şehirlerin çarpık kentleşmeden altyapıya, ulaşımdan imara kadar birikmiş sorunlarını çözüme kavuştururken bunu sadece bir başlangıç olarak gördük. Eser ve hizmet siyasetimizin standartlarını ülkenin artan gücü ve milletin artan hayat seviyesine uygun şekilde sürekli yükselttik.